Merhaba sevgili arkadaşlar, Felsefe Grubu AYT yayınıyla sizlerle birlikteyiz. Psikoloji, sosyoloji ve mantık derslerinden soru çözümleri yapacağız. Öncelikle psikoloji dersiyle başlıyoruz. İlk sorumuz gelsin. Bu dönemde olan biri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kişilik kuramları ile ilgili bir soru. Erik Erikson'un psikososyal kişilik kuramına göre ergenlik sonrası dönem yakınlığa karşı yalıtılmışlık dönemidir. Bu dönemde kimliği şekillenen genç için hayatı birlikte sürdüreceği hayat arkadaşının seçimi adeta dönemin temel problemidir. Bu süreçte birey kişiliğinin zayıf yönlerini ve sınırlarını daha iyi öğrenmeye başlamıştır. Ayrıca kaliteli dostluklar kurmak bu dönemde çok önemlidir. Başka bireylerle yakınlık kuran kişi kendi benlik bütünlüğünü koruyarak bir başkasının kimliği içinde kendini bulur. Evet, hangisi söylenemez diyor, seçeneklere bakalım. A. Derinliği olan ilişkiler kurar. Gördüğünüz gibi eş seçiminden söz etti, kaliteli dostlukların kurulduğundan bahsetti. O halde derinliği olan ilişkiler olduğunu söyleyebiliriz bunların, bu ifadeye söylenebilir. B. Kapasitesini ve yeterliliklerini bilir. Bireyin kendi seçimlerinin, kendi kişilik yapısının, zayıf yönlerinin ve sınırlarının farkında olduğundan söz etti. O halde kapasitesini ve yeterliliklerini bildiği ifadesine de buradan ulaşılabilir. C. Sevgi ilişkisi ön plandadır. Eş seçimi çok önemli olduğuna göre sevgi ilişkisinin de ön planda olduğunu dostluklarda da bunu söyleyebiliriz. Buna da ulaşılabilir. D. İletişim ben merkezli ve yüzeyseldir diyor. Ben merkezci olmasından söz etmedi. Aksine yüzeysel ilişkilerde kurulmaz. Eş seçiminden ve kaliteli dostluklardan söz ettik. Bunlar yüzeysel değil. A seçeneğinde söylediğimiz gibi derinliği olan ilişkilerdir. Bu seçenek söylenemez. E. Ergenlik krizlerini atlatmıştır. Bu kuramın ergenlik sonrası dönem olduğu ve kimliğin artık şekillendiği söylendiğine göre ergenlik krizlerinin de atlatıldığına buradan ulaşabiliriz. Hangisi söylenemez dediği için doğru cevabımız D. Diğer sorumuz gelsin. Sosyoloji sorusuyla devam ediyoruz. Eğitim kurumu ile ilgili bir soru. Bu parçada eğitimin aşağıdaki işlevlerinden hangisi vurgulanmaktadır? Eğitimin bireylere kazandırdığı değerler toplumsal mirasın kuşaktan kuşağa aktarımını sağlar. Eğer ki genç nesillere durumun ahlaki ve tarihi değerleri, inançları öğretilmezse kültürel yozlaşma kaçınılmazdır diyor parçada.
Evet, seçeneklere bakalım. A. Bilgi birikimi oluşturması. Şimdi değerlerin bireylere kuşaktan kuşağa aktarıldığı söylendi. Bu belki bir bilgi birikimi oluşturulabilir ama burada buna vurgu yapılmamıştır. Bu seçenek olamaz. B. Bireysel gelişimi sağlaması. Eğitimin bireysel gelişimi sağlaması toplumsal işlevi değildir. Bireye yönelik bir işlevidir. Bu seçenek de olamaz. C. Nitelikli insan gücü yetiştirmesi. Nitelikli insan gücü de yine eğitimin bireysel işlevlerinden birisidir. Tabii ki topluma da yansıması faydaları vardır fakat burada buna dair bir vurgu görmediğimiz için bu seçeneği de eleyebiliriz. D. Genç nesilleri kontrol altına alması. Parçada genç nesillerin değerleri öğrenmesinden, kuşaktan kuşağa aktarılmaktan söz etti fakat kontrol altına alınmasına dair bir vurgu yapılmadığı için bu seçenek de olamaz. E. Toplumsal bütünleşmeyi sağlaması. Değerlerin kuşaktan kuşağa aktarılmasıyla kültürel yozlaşmanın önüne geçildiğinden söz edildi. Kültürel yozlaşmanın olmaması toplumda bütünleşmenin olduğunun göstergesidir. O halde hangisi vurgulanır dediği için doğru cevabımız E seçeneği. Diğer sorumuz gelsin. Mantık sorusuyla devam ediyoruz. Çözümleyici çizelgede tutarlılıkla ilgili bir soru. Çıkarımların tutarlılığı doğruluk çizelgesi ile denetlenirken aşağıdaki işlemlerden hangisinin yapılması zorunlu değildir diyor parçada, olumsuz bir soru kökü, dikkat ediyoruz. A. Önermelerin tüm olası değerlerinin listelenmesi. Evet, önermelerin doğru ya da yanlış değer, tüm alabileceği değerlerin listelenmesi gerekir. Bu yapılması zorunlu basamaklardan birisidir. B. Önermeler arasındaki mantıksal bağlaçların tek tek değerlendirilmesi. Önerme eklemleri de dediğimiz mantıksal bağlaçlar tek tek çözümlenir doğruluk çizelgesinde. O halde bu da zorunlu basamaklardan birisidir. C. Doğruluk çizelgesini kullanarak her bir önermenin doğruluk değerinin hesaplanması. Doğruluk çizelgesi zaten tam olarak bunun için yapılmaktadır. Doğru yanlış tüm ihtimalleri bu tabloda görebiliyoruz. Bu da zorunlu basamaklardan birisi. D. Tüm önermelerin doğru olduğu bir durumun var olup olmadığının kontrol edilmesi. Önermelerin bir arada tutarlılığını denetlerken tümünde doğru olan bir satırın olup olmadığına bakarız. Bu da zorunlu basamaklardan birisidir. E. Çıkarımın sonucunu destekleyecek deneysel veya gözlemsel verilerin toplanması. Deneysel veya gözlemsel verilerin toplanması olgusal bilimlerde gerçekleşir. Mantık da bir bilimdir fakat formel bir bilimdir. Yani teorik, akla dayalı çıkarımlar yapar. Matematikte olduğu gibi ispatlamalar yapar. Bu nedenle deneysel ve gözlemsel verilerin toplanmasına gerek yoktur. Hangisi zorunlu değildir dediği için doğru cevabımız E seçeneği.
Diğer sorumuz gelsin. Bu soru 2022 yılında AYT sınavında çıkmış bir soru. Psikoanalitik kurama göre Ömer'in öfkesini daha uygun bir şekilde ifade etmesini sağlayan kişilik yapısı aşağıdakilerden hangisidir? Ömer bir arkadaşının kendisiyle ilgili herkesin içinde yaptığı eleştirel yorumdan çok rahatsız olmuş ve arkadaşına öfkelenmiştir. Ömer önce arkadaşına fiziksel saldırıda bulunarak öfkesini göstermek istemiş olsa da diğer arkadaşlarının tepkisinden çekindiği için kendini kontrol etmiştir. Bu arkadaşına saldırmak yerine ona tepkisini alaycı bir fıkra anlatarak göstermiş, hem onun kabalığına fiziksel saldırıya kıyasla daha uygun bir şekilde cevap vermiş, hem de anlattığı fıkrayla diğer arkadaşlarının beğenisini kazanmıştır. Şimdi psikoanalitik kurama göre kişiliği oluşturan 3 temel unsur vardır. İd, ego ve süperego. Bunun dışında bilinç öncesi ve bilinçaltı süreçleri de kişiliğin oluşumunda etkilidir. Şimdi seçeneklere bakalım. A. Ego. Ego, id ile süperego arasında dengeyi kuran kişiliğin gerçekçi yanıdır. Burada da id ilkel yanımızı ifade eden bir kavramdır. Ömer'in öfkelenmesi id'i temsil eder. Süperego ise ahlaksal toplumsal boyutunu gösterir kişiliğin, yani kuralları, idealleri ifade eden yanıdır. Bu ikisi arasındaki dengeyi sağlayan yan ise egodur. Ömer de tam olarak öfkesini bastırmış, bu ikisi arasında bir denge kurmuştur. O halde egonun etkili olduğunu söyleyebiliriz burada. Doğru cevabımız A seçeneği. Diğer seçeneklere de bakalım. B, id az önce de söylediğimiz gibi ilkel yanını ifade eder kişiliğin. Burada Ömer'in öfkesinin baskın olmadığı için id'in kişilik yapısında etkili olduğunu söyleyemeyiz. C, bilinç öncesi. Bilinç öncesi henüz bilince çıkmamış fakat doğru sorular sorulduğunda, uygun ortam gerçekleştiğinde bilinç düzeyine çıkabilecek durumları ifade eder. Parçada buna dair bir açıklama bulunmamaktadır. Bu seçenek olamaz. D. Süperego bilincin dediğimiz gibi ahlaksal toplumsal boyutunu gösterir. Ömer bununla id arasında bir denge kurmuştur. Süperego'dan bahsediliyor gibi görünse de asıl vurgu egoya yapılmıştır. Bu seçenekte olamaz. E. Bilinçaltı. Bilinçaltı süreçler ise bastırılmış duyguları ifade eder. Biz farkında olmadan bizim kişilik yapımızı etkileyen durumlardır. Burada bilinçaltı süreçlerden söz edilmediği için bu seçenek de olamaz. Doğru cevabımız A.